23 merkezde aşı çalışmaları devam ediyor.
Basın toplantısı Hacettepe Üniversitesi toplantı salonunda gerçekleşti. Dün gündeme düşen Çin'in geliştirdiği Covid-19 aşısının faz 3 çalışmalarına gönüllü olarak katılan bir şahsın ölümüyle ilgili haberler hakkında konuşan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serhat Ünal, Covid-19'a karşı geliştirilen aşılarda önemli bir noktaya gelindiğini ama asıl önemli konunun yerli aşı olduğunu vurguladı.
Zaten beklenen bile bir şey. Faz 3 çalışmasında yan etkiler olabilir. Daha önce söylediğimiz gibi esas aradığımız emniyetine bakıyoruz aşının. Önce zarar vermeyeceğiz, sonra etkinliğini de değerlendireceğiz. Türkiye'de bunu duyar duymaz merkezlerden, önemli ülkelerden biri olarak biz araştırmacılar olarak önce kendi içimizde o gün aşı yapmayı durdurduk. Dün için söylüyorum bunu. Ve durumu hemen bizim zaten bir güvenlik komitemiz var. Bağımsız güvenlik komitesi. Yani 23 merkezin çalışmacıları var. Bunların dışında konuyla ilgili kişilerden oluşan bir güvenlik komitesi var. Bizde yapılan çalışmanın da güvenliğini takip eden, onlara haber verdik. Lokal etik komiteye ve Sağlık Bakanlığı'nın Merkezi Etik Komite'ye haber verdik. Durumu takip etmeye başladık. Ve çok kısa sürede ortaya çıktı ki bugün sabah erken saatlerde bu kişi 32 yaşında bir erkek hasta, ikinci doz yapıldıktan 24 gün sonra aşırı dozda ilaç kullanmak suretiyle intihar vakası. Yani aşıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir şey. Zaten Brezilya detaylı incelendiği zaman önce kendileri de etik kurulları devam etme kararını almış. Sonra başka anlaşılmayan nedenlerle durdurulmuş. Onlar da inceliyorlar ama bugün biz bu habere bu merkezden, yani Sinovac firmasından resmen bu yan etkinin aşıyla hiçbir ilgisi olmadığını, uzaktan yakından ilgisi olmadığı kararı resmen elimize ulaştıktan sonra yeniden güvenlik komitemiz lokal etik ve merkezi etik müracaatlarıyla Türkiye'de de aşının durdurulmaya gerek olmadığı kararı geldi ve bugün öğleden sonradan itibaren, dün sabah kaldığımız yerden itibaren aşılamalarımızı yapmaya başladık. Dünyayla, diğer ülkelerle ilişki kurup sonuçlandırılmıştır. Şu anda endişeye mahal bir durum yoktur. Kaldı ki bizim bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda da önemli bir yan etkimiz yok. O kısmını da Murat Hoca'dan rica edelim.
Gönüllü alımı halihazırda devam ediyor. Biraz evvel Serhat Bey'in söylediği kısmi durdurma sonrasında tabii ikinci doz aşıları gelen hastalar vardı. Biz onları vermemiştik dün ve bugün. Şimdi onlar da almaya başladılar. Mesela bu saate kadar 4 tane gönüllüye ikinci doz aşısını da verdik. Şimdiye kadarki izlem sırasında bizim Grade 4 diye adlandırdığımız, yani çok ağır yan etki türünde bir yan etki saptamadık bu aşı alanlarda. Bizim için tabii şu anda önemli, bu bildiğiniz üzere bir çift kör çalışma, yani gönüllülerin yarısına aşı veriyoruz, diğer yarısına da boş aşı, plasebo veriyoruz ve kime ne verdiğimizi bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de tabii bir yan etki ortaya çıktığı zaman bu aşıdan mı ortaya çıktı yoksa boş aşıdan ötürü mü? Çünkü mesela yan etkilerin önemli kısımlarından bir tanesi işte hasta benim başım ağrıyor, karnım ağrıyor diyebiliyor, eklemim ağrıyor diyebiliyor. Bunu hasta aldığı ilaca bağlı olarak kendisi de hayal ediyor, yaratıyor ve rapor ediyor olabilir. Bunu ayırt etmenin yolu bu zaten. Ama bunlar içerisinde hiçbir ciddi bir şeyimiz yok, ciddi bir yan etkimiz yok şimdiye kadar olan. Ama şu anda Türkiye'nin güvenlik verileri bu aşı açısından herhangi bir soruna işaret etmiyor.